Yayını başlattım. Geçenki gibi söz verdim. Yayını başlattım. Okuldan geldikten sonra yayın başlatacaktım ve başlattım. Başlattım yayını. Şu an kimse yok zaten, daha yayını yeni açtım. Sabah okuldan sonra canlı yayın açacağımı söz vermiştim ve açtım. Şimdi birilerinin gelmesini bekliyorum. Şu an kimse yok.
E doğru. Ya bak, yayını
Ama bundan sonra şey olacak ya. Miraç,
Ya yayını boşaltırlarsa?
Yani bu yayınlanacak videolar, canlı yayın videosunda yani senin sesin duyulacak yine Miraç.
Benim de.
Neyse şu an o da bir kişi yok. 0 kişiyiz, bir kişi like attı lan. 0 kişiyiz.
Başka videona.
Sana da selam Heyahfer adlı kişi. Söz vermiştim. Okuldan gelince canlı yayın açacağım. Okuldan geldikten birkaç saat sonra canlı yayın açtım. İyiyim, sen <laughs> nasılsın? Okul... Aa, doğru, sizde ayın 15'in 16'sında açılıyordu okul. Doğru.
Allah.
Bu arada sen Türk bayrağının yanına nasıl bok koyabilirsin?
Ahlaksız.
Sus.
Bir bire bassana.
İmansız.
Ya Erva sus. Oğlum ne oldu lan? Ana ben yanlış kişiyi şey yapmışım. Nasılsın Tina gelecek. Pardon. Bu arada Heyahfer falan özür dilerim, yanlışlıkla şeyini engellemişim. Yanlışlıkla seni kanaldan şey yapmışım. Neden söyleyeyim yani? Çünkü ben birini engellerken yanlışlıkla seni engellemişim. Çok özür dilerim. Ne nokta koyduğunu anlamadım. Şu an yani şu kanal şöyle yazmıştı. Silinen mesaj falan dedi. Ben o mesajı bir mesajımı ne silmişim? Yanlışlıkla silmişim onu da. Neyse. Söz sana da selam.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar yayın 7 kişiydi, 23 kişi oldu. Oğlum ilk defa böyle bir atlama yaşıyorum. Arkadaşlar ben Azerice bilmiyorum, o yüzden biraz Türkçe'ye benzer şey yapar mısın? Benim yaşımı söylemek istemiyorum. Sonradan veletsin diye dalga geçiyorlar.
O yüzden <laughs> yaşımı söylemek istemiyorum çünkü velet diyecekler. Yani yok artık diyor biri. Yani dalga geçiyorlar. Var bir şey diyeceğim. Yayında 14 kişi var da o 14 kişi de like atabilir mi? Aleyküm selam.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Söyle demeyeceğiz. Ben ya şimdi ben size güvenmiyorum yani çünkü çok kişi dedi velet dedi sonradan bana yaşımı şeyimi söyledim. Yaşımı söyledim. Okulun ilk günü çok iyi geçti. Maymunlar Cehennemi 2 filmi çekilse bizim sınıfta çekilirdi valla. Orayı söyleyeyim. Bizim sınıfta çekilirdi Maymunlar Cehennemi 2. film. Şöyle diyebilirim 6. sınıfa. Daha yeni geçtim yani 6'ya. Yani ben hiç Azerice falan, Azerbaycanca hiç görmedim yani. Nasıl? Nasıl okuldan çok işe gidiyorsun? Oğlum. Oğlum biri yayına geldi. Kim lan? Dominos YT diye biri yayına geldi. Herhalde abonesi fazla mı ne, ilk defa böyle biri geldi. Çünkü YT yazıyor. Şöyle falan bir işaret var. Ama harfler ve sözler çok benziyor. Biliyorum. Ahfer fanı değilim. Çok üzgünüm. Bu arada bir şey diyeceğim. Harfler aynı, çok benziyor ama bazen biraz değişik. Ay biliyorum Narin olayı amcanın Allah belasını versin, o öldürmüş. Haberlerde gördünüz mü? Bir tane adam itiraf etti amcasıyla yaptığını. Tamam.
Selamun aleyküm.
Ya Ahfer fanı değilim, sana ne? Son anda mesajını gördüm. Ahfer fanı değilim. Ha çok pis oldum. Tamam. Ha, duyduk. Türkmenistan'dan selamlar. Sana da selam. Ne atla bana gelecek diyebiliyorsun. Yani şu an belki Sıla fanları maksimum 10-11 yaş, biliyor musunuz bu arada? Amcanın amcasına lanet olsun. Amin. Amin. 100.000 kere amin.
2000 kere amin.
Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim. Ben sabah demiştim. Ay çorap girmiş. Şimdi sabah demiştim ben yayın. Sabahki yayınım bayağı bir 112 kişi falan vardı. Herkes duydu.
Herkes duydu. Şöyle dedim, ben okuldan gelince canlı yayın açacağım. Okuldan geldim, yemek yedim, bir şeyler yaptım falan filan, canlı yayınımı açtım. Ya sen 10-11 diye dalga geçiyorsun. Acaba sen kaç yaşındasın ablacığım? Sana ne? Ama Ahfer fanları maksimum 9-10 yaş oluyor yani. Nasıl emek vermeden nasıl abone kasılır X'de? Ben nereden bileyim kardeşim? Yani emek vermeden abone kasamazsın. Birini mesela ama şöyle kasabilirsin ama ben bunu kesinlikle yapmıyorum. Başkalarına görüyorum. Okul eşyamı gösterir misin? Kalemliğimi gösterebilirim. Kalemliğimi gösterebilirim. Sana diyorum emek vermiyorsun, eline göstererek yayın. Kardeşim ben normalde Ay, sağ ol. Normalde ben isim yazıyorum. Ben normal şu an bazı yayınlarımı konuşarak yapıyorum. Bu iki tane yayın açtım. İki tane yayın açtım. İkisinde de elimle konuştum yani. Başka ben 2-3 tane daha yayın yaptım. İsim yazdım. Yani şu an isim yazmak değil, konuşmak istiyorum sizle. Kardeşim küçükken kaç yaşındaydım? Ne alaka? Tövbe estağfurullah. Yani başkaları da böyle eliyle konuşuyor ya da eli olmadan böyle konuşuyor. Onları linçleme, ben böyle elimle konuşunca gel beni linçle. Tamam, ben karışmıyorum valla. Sen küçükken kaç yaş? Kardeşim sana ne? Sessiz küçük. Sessiz küçükler melek olarak izliyor. Doğru. Sen geldin ilk. Hı? Hiçbir şey anlamadım. Bu arada bir de okul eşyalarını gösterir misin? Narin Kürt hiç üzülme. Siktir git lan. Hiç Narin Kürt hiç üzülmedim. O zaman git. Vallahi ben arkadaşlar bayağı sinirlendim. Ben Kürt, ben Türk, Kürt ayrımı yapmam. Ben bu arkadaşı 24 saatliğine engelliyorum.
4 saat dedim bir gün.
24 saat dedim işte yani direkt öyle dedim. Elin konuşmuyor muydu? Hı. Ama sizi hiç umursamayacağım. Sizi hiç umursamıyorum şu an. Bana bebe diyen, bana bebe diyen, bana velet diyenlere cevabım hafif gösteriyorum bu. Bana velet diyenlere, bebe diyenlere cevabım bu. Kim? Tövbe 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 tövbe. Allah'ım affet beni. Altıda okuyor bu kız. Ne söylüyorsun ya? Ahra sus be.
Ne alaka bu arada Umut Pısıcı? Neyse. Bizimkiler okulda hocanın yanında Tövbe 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 tövbe. Allah'ım lütfen. <laughs> İsmimi okur musun? Mert Efe Keskin. Okudum. Sana girsin Nevrim inşallah. Nevrim beğenmiyorsan izleme. Doğru yani. Arkadaşlar beğenmeyenler çıksın ya. O yaptığın çıtık işareti ayıp. Ya bu arada biliyorum da bana bebe diyenlere, bana velet diyenlere cevabım bu. Ne diyeyim, aferin bölümü yapmışsınız diyeyim yani. Adımı söylemek istemiyordum. Almanya'dan selamlar mı diyor, sana da selam. Neyse arkadaşlar, biri okul eşyalı bir ara chatten çok uzun süre önce chat çok adımı söylemek istemiyorum. Neyse. Biri okul eşyalarını gösterir misin demiş. Küçük kalemlikti şu kadar konuş. Senin adını mı söylüyordum? Neyse bir tane şöyle bir kalem var. Harbi beğenmeyen gitsin. Şöyle bir okul eşyası kalem. Dur bir tane yoruma bakıyorum. Aptal salak yazmış. Yani göster, herkese göster. Adımı söylemek istemiyorum. Neyse. Şöyle bir kalemim var. Şöyle bir fosforlu <laughs> kalemim var.
Adıklarım var.
Neyse yaz. Göstermek istemiyorum ya da. Evet. Merhaba, benim dedim. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. İsmimi okur musun? Hey Ahfer. Okudum yani, neyse. Ben kaçar abone olup like attım gidiyorum. Teşekkürler. Kardeşim. Şu kalemden sana ne? Bu kalemin ayıcığını seviyorum ben. Sana ne? Şu ayıcık bile senden daha güzel. Şu ayıcık bile senden daha güzel. Bir şey değil. Adımı söylemek istemiyorum. Tövbe estağfurullah. Neyse buna senin ismine bak. Çikolatalı dondurma diye isim olur Allah aşkına. Neyse. Sen kaçıncı sınıfsın Nevim? Nevim sen kaçıncı sınıfsın? İsmini okumak istemiyorum. Kendi ismimi söylemek istemiyorum. Lale Nur söyledim. Hüseyin King ve Nevim'i engelle. Onlar hiç umurumda değil Nevim. Önce ben bir Nevim'in sınıfını öğreneyim. Bizim okulda beden eğitimi bile yok. Çanta bile götürülmüyor. Nasıl? Hüseyin Kings. Ağlama. Yani şu an şu kalemin bebek kalemi olduğunu nereden çıkardım? Bu kalemden daha şey kullananlar da var.
Bu arada ne bileyim al atma. Atma. 9. 9 şey olamazsın. Lafların 5. sınıf. Lafların 5. sınıf. Yalanın 9. Ana sınıfına mı gidiyorsun? Ne alaka?
Anasını.
İsmimi yanlış okuyor. Hüseyin diyor yani. Abi lan diyor. Sus lan ben demedim. Tamam. Bebek misin ya? Bu arada gelmişsin bebek gibi insanlara. Lan onlar bana diyor kardeşim. Şuna bebek halimi diyor kardeşim. Tamam yedisin tamam okey. Üf, size ne ismini söylemek istemiyorum ve sizi rahatsız etmeyin, doğru. Bence de kalem çok güzelmiş, çok beğendim. Teşekkürler. Ya şu ayıcık bile şu an bana velet diyenlerin, salak, aptal diyenlerden daha daha güzel yani. Neyse ben 10. Tamam. Kime sus lan diyorum lan? Berat Bayar. Tanıdık geldi biraz. Neyse pardon 5'ti. Klavye yanlış yazmış. Ağlama canım. Sen 5 misin? Ağlama 6. Şu an bana şu an aptal salak falan diyorsun. Senden büyüğüm. 6. Ağlama. Neyse ben 3. sınıfım. Tamam. Yaşın kaç? Yaşım 6. sınıf olduğuma göre kaç olabilir? Beni rahatsız edenleri umursamıyorum. 7. sınıfsın. Tamam. Anladık. 7. sınıfsın. 11 11 ne? Sana da merhaba. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Az önce ben yayın yapıyordum. Burada Cayan'ı izleyenler de vardır. Yeni gelenler için söylüyorum. Yanına bir tane isim yazıyordu. İşte yanında da YouTube'un 1 milyon abonesi veya 100 bin abonesinden sonra gelen o tik var ya, o vardı. Arkadaşlar kuşumu göstereceğim şimdi size. Kuşum bu. Ah! Lan tutun ha, tutun. Gider.
Gidin. Gidin. <laughs> Dikkat et gözünü ısınmazsın.
Dur dur.
16 değil miydi? Neyse İstanbul'u. Ne alaka İstanbul'u?
Nasıl alıştı lan bu sana?
Nah büyüksün. Aynı yaştayız. Kardeşim ben 6. sınıfsam sen nasıl, ben seninle nasıl aynı yaşta olabiliyorum? Sen 5'sin, ben 6. Nasıl aynı yaşta olabiliyoruz? Nasıl?
Ay ısındı.
Sen altına doğru elini.
Arkadaşlar şimdi aynen abi de Allah. Yani siktir git yani. Sana abi demem ben. Neyse.
Abla sen 6. yaşındasın. Tövbe tövbe tövbe. Kuşun çok tatlı. Benim de kuşum olsa. İnşallah olur. Allah herkese kuş nasip eder. Karışık videolar. Benim kuşum vardı, ismi Limon. Sarı beyaz bıyıklı sapsarı. Tamam. Okulun ilk günü çok iyi geçti bu arada. Burcu ne? Burcumu belirtmek istemiyorum. Abla kaç yaşındasın söylemek istemiyorum. Ama 6. sınıf olduğumu söyleyebilirim. Benimki boğa, tamam. Teşekkürler yazmış biri, bir şey değil. Balık, tamam.
Ama senin elinde ben sana.
Ya ben burcumu söylemek istemiyorum. Ben de 6'ya gidiyorum. Bizler okul 11.
Yok valla.
Sınıfa kadar 12 yok. Aga ya. <laughs> Biz de 12'ye kadar.
Senin zaten gagasına yok. Gagasına
Tövbe tövbe. Böyle sorular da sorulmaz kardeşim. Sana ne be? Bu yorum ayıp, o yüzden bunu siliyorum. Bu yorum çok ayıp. Aa Erva. Git benim kitabımı getir. Sosyal kitabımı getir.
Niye?
Git benim sosyal kitabımı getir. Kanıtlayacağım. 4. sınıfsın diyorsun Nevin. Max. Bu arada Max sen de 4'sün. Şimdi getireceğim. Sosyal defteri mi dedim, kitabı mı dedim? Neyse, kanıtlayacağım lan 6. sınıf olduğumu.
Defterlerin
Nevim gel.
Ama bulamadım, bulamadım, bulamadım.
Arkadaşlar beni bekleyin. Nevime buradan. Ben Nevime buradan göt edeceğim şimdi. Kitabımı getiriyorum. Arkadaşlar şimdi Nevim'i göt edeceğim. Kanıt. Kanıt. Aha Nevim. Zor ol Nevim. <laughs> Göt. Yani göt ol yani. Aha. O birkaç dakika önce 6 ay değil yalan atma max 4 yazmıştı velet. Kendisi 4. sınıf, neyse. Böyle şuradan göstereyim, göt olsun. Harbi ya, fen biraz zorlayacak ilk, yani yeni gelen ilk bir ders ya. Neyse. Bende var aynısı Omega. Bence yalan söylüyorlar. İnanma onlar. Ben sana inanıyorum ve haklıyım. Doğru. Abla konuşmayı Daha konuşmayı bilmiyorum. Oğlum konuşurken çok hızlı konuşuyorum. Ağzımda da bir şeyler oluyor falan, o yüzden.
Birine saracak bir şeyin var mı?
Neden o kişiyi engelledin?
Sarıp
Çok kötü bir şey mi ne yazmıştı? Söylemek istemiyorum. Abla ben 8 yaşındayım. Tamam, bazıları bu yaşa gelemiyor. Mesela senin yaşındaki bir çocuk geçen ölü bulundu. Ne oluyor? Hangi şehir söylemek istemiyorum. Neresin? Ben de kitapta. Yayla Ortaokulu'na gidiyorum. Bunu söyleyebilirim. Yayla Ortaokulu'na gidiyorum. Bunu söyleyebilirim. Kuş burada. Kuş burada. Kuş gitti oğlum.
Alır alır.
Şurada herhalde. Lan nerede?
Çıktı.
Hah, çıktı. Kuş çıktı. Oğlum kuşu bekledim. Abla ben 4. sınıfım. Okey. Şu an oğlum Nevim'e kitabı gösterdim. Göt oldu herhalde, çıktı. 13 yaşındayım. 14'e gireceğim. Okey. Arkadaşlar Nevim bunu görene kadar şuradayım. Göt olana kadar şu burada dursun. İyi vallahi, ne yapıyorsun demiş biri. İyi. Kuş bile sen... Kuş benden bıkmamış. Zaten kuş biraz sinirli. Herkesi ısırıyor. Herkesten kaçıyor. O yüzden zaten. Yoksa hiçbir alaka yok bizde. Azerbaycanlıyım. Tamam. Ben 6. sınıfa gidiyorum. Yaş 11. Benim de. Yusuf çok konuşma. Ben 2. sınıfım. Okey. Bir şey demiyoruz yani. Herkes YouTube'da dolaşabilir. Sadece kötü kötü videolar yapmayın yeter. Ben de aynı. Okey. Tamam. Arkadaşlar aranızda Yayla Ortaokulu'na giden var mı bu arada? Yayla Ortaokulu'na giden var mı? Sosyal bilgiler kitabı bizde coğrafyaydı. Okey. Arkadaşlar kim Yayla Ortaokulu'na gidiyor? Kim Yayla Ortaokulu'na gidiyor? Merak ettim. Hangi sınıf bu arada? Sesimi kapatmak zorunda kaldım. Ben altı. Aynen. Sesimi kapatmak zorunda kaldım. Bir şeyler konuşuyordum. Bebek kardeşim bir nedenden ağladı da o yüzden. Küçük kardeşim var.
Ben Cumhuriyet ve 5. sınıf tamam. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Az önce şurada Starcısı 6S. 6S var mıydı ya? Yayla Ortaokulu. 6 oldum, Atatürk'e mi gidiyorsun? Atatürk yok. Yayla Ortaokul dedim ben az önce. Ben 5C. Hangi okul bu arada? 5C dedim de hangi okul? Hangi okul? Aa, zaten ben 6F'deyim. Bir dakika lan.
Dondurma yiyeceğim mi? Hı hı.
Bir şey diyeceğim. Stajcısu ismin neydi senin? Gerçek ismin?
Ben yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Gerçek ismin neydi Stajcısu? Gerçek ismi? Stajcısu. Gerçek ismin ne dünya?
Lan bizim ülke gibi.
Bir dakika. Elif 6F Elif. Çünkü benim şubem de 6F. Benim şube de 6F. WePlay'i bıraktım. Oynuyordum, bıraktım.
Bir olay yüzünden.
6E nasıl la diyorsun? Da bizim sınıfta sadece bir tane Elif var. O da Elif Özgün diye biri. O sen misin lan? Ya 6E E de olabilir yani. Çünkü bizim sınıfta sadece bir tane Elif var. Yayla Ortaokulu olduğuna emin misin? Stajcısu. Yayla Ortaokulu olduğuna emin misin? Yok, Tekirdağ'da değilim. Ama şubelerimiz aynıymış. Şubeler aynıymış. Okul farklı, şubeler aynı. O yönden şanslısın. Yayla anlamadım. Tamam. Arkadaşlar yani bu seferki canlı yayının biraz... Abla ben çıkıyorum, tamam hadi bye. Sana da bye. Çıkanlara görüşürüz. Evet, aynı yaştayız. Tamam. Arkadaşlar ben bu seferki yayını biraz ben bu sefer biraz kısa sürdürebilirim çünkü bir yere gidebiliriz. Üzgünüm ama gidiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Aga abim üzülmüş. Arkadaşlar çok üzgünüm ama yayını kapatmak zorundayım çünkü bir yere gideceğiz. Hadi görüşürüz.